İstediğiniz her şeyi tezahür ettirebilirsiniz. Demek istediğim, çılgınca bir çaba gerektirmeden yeterli ve makul bir çabayla yaşlanmayı durdurabilir, dilerseniz tersine çevirebilirsiniz. İsterseniz birini kelebeğe dönüştürebilirsiniz. Farkında değilsiniz ama evren tüm hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için mükemmel yasalarla yönetiliyor. Tüm bunların size sıra dışı geldiğinin farkındayım ama kuantum fiziği baskın düşünce ve inançlarımıza göre kendini yeniden düzenleyen bilinçli bir evrende yaşadığımızı ortaya koyuyor. Dolayısıyla hayalinizdeki ilişki, kariyer veya yaşam tarzı olsun, ne istediğinizi net bir şekilde görselleştirip hissedebildiğinizde çekim yasası ihtiyacınız olan insanları, kaynakları ve fırsatları kendinize çekmenizi sağlar. Aslında Tesla, SpaceX ve Neuralink'i yaratma gibi en büyük başarılarından bazıları çekim yasası aracılığıyla tezahür ettirme anlayışından doğmuştur. Evet sevgili dostlar, Elon Musk bugüne kadar elde ettiği başarıları çekim yasasına bağlıyor. Bu nedenle bizler de bu bilgileri sizinle paylaşmak konusunda çok tutkuluyuz. İçinizdeki kuantum gücünden yararlandığınızda hayatınızın kontrolünü kendi elinize alırsınız. Koşulların çaresiz bir kurbanı olmadığınızı, evrenin kozmik bilgisayarına bağlı olduğunuzu ve onu sizin için çalışmaya programlayabileceğinizi fark edeceksiniz. Bugün sizlere her şeyin arkasındaki kuantum alanını hayallerinizi tezahür ettirmek üzere bilinçli olarak nasıl yaratabileceğinizi göstereceğim. Çekim yasasından yararlanmanın anahtarı kuantum fiziğinin nasıl çalıştığını anlamaktır. Mistik tezahür hikayeleri duymuş olabilirsiniz. Ancak kuantum fiziği aslında bunu bilimsel bir gerçek olarak doğrulamaktadır. Kuantum ilkelerine göre küçük atom altı parçacıklar birbirlerine çok uzak olsalar bile eş zamanlı iletişim kurabilmektedir. Bu olguya kuantum dolaşıklığı denir ve sonuçları hayret vericidir. En temel düzeyde her şeyin görünmez bir ağ içinde enerjik olarak birbirine bağlı olduğu anlamına gelir. İşin en heyecan verici kısmıysa düşüncelerimiz, duygularımız ve bilincimiz de bu kuantum alanının etkileşimi içinde yer alır. Beyninizde ateşlenen her elektriksel dürtü, vücudunuzdaki her saç kökü, her bilinçli niyet kuantum alanı boyunca dalgalanmalar gönderir. Bu kuantum alanı potansiyel ve olasılığın kozmik bir planı gibi düşünebilirsiniz. Baskın düşünceleriniz ve duygularınız bu alanda eşleşen enerjik frekansları çeker. Bu da maddeyi ve olayları içsel durumunuzla senkronize olacak şekilde düzenler. Bu tezahür süreci tıpkı bir radyo istasyonunu titreşimsel rezonansa dayanır. Frekansınızı çekmek istediğiniz şeyin frekansına net bir şekilde ayarlamalı ve sabit tutmalı. Daha sonra o duyguyu kendinize doğru çağırmalısınız. Bunu yapmak potansiyellerin arasından kuantum kataloğundan sipariş vermek gibidir. Siparişinizin netliği ürünün titreşimiyle eşleştiğinde kuantum teslimat onu kapınıza kadar getirir. Şunu unutmayın, enerji aleminde her şey birbirine bağlıdır.
Dikkatinizin ve niyetinizin saf gücü sonuçları değiştirebilir. Bu nedenle bu kuantum etkisine odaklandığınız herhangi bir olumlu ya da olumsuz düşünceyi tezahür ettirmek için bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu nedenle zihninizin nerelerde dolaştığının farkında olmalısınız. Baskın düşünceleriniz ve inançlarınız gerçekliğinizi ve dolayısıyla geleceğinizi şekillendirmektedir. Beyin dalgalarının bu kozmik tezahür sürecini tek başına düzenlediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Aslında bu kozmik şölende ikinci bir faktör daha var. O da kendi DNA'nızdır. Şimdi DNA'nızın somut tezahürleri hayatınıza çekmek için içsel durumunuzu yansıtmada nasıl da önemli bir rol oynadığından bahsedelim. DNA'mız bilinçli komutların erişimini genişleten bir anten gibi kendi elektromanyetik dürtülerini yayar. Genetik araştırmalar, yaşayan DNA'nın zamanı ve uzayı tam anlamıyla deldiğini, maddeyi kilometrelerce mesafeden bile enerjik olarak yeniden yapılandırdığını doğruluyor. Çığır açan laboratuvar deneylerinde DNA molekülleri hiçbir temas olmadan yanında duran fotonları yeniden düzenleyebilmiştir. Bu durum genetik yağınızın kuantum alandaki iletişiminin gücünü göstermektedir. Yazılım komutlarını işler gibi DNA'nız esasen onu en sık beslediğiniz görüntüleri ve düşünceleri ifade eder. Kendinize anlattığınız hikayeler, zihninizde canlandırdığınız sahneler kodlanmış DNA sinyalleri olarak doğrudan kuantum boşluğuna iletir. Bu enerjik aktarımlarınıza dayalı olarak günlük gerçekliğinizi şekillendirir. Gerçek anlamda DNA'nız çektiğiniz ve tezahür ettirdiğiniz bütünsel sağlığı, zenginliği, bağlantıları ve neşeyi güçlü bir şekilde kodlar. DNA'nızı kuantum alanında elektromanyetik fısıltılar yayan kozmik bir verici olarak düşünebilirsiniz. Bu da fiziksel olarak deneyimlemeniz için mükemmel bir şekilde eşleşen tezahürleri çeker. İşte sevgili dostlarım, bu son teknoloji bilimsel veriler bizlere kadim ve ruhani geleneklerin binlerce yıldır anlattığı bir şeyi doğruluyor. Dış dünyamız aslında iç dünyamızın bir yansımasıdır. İçeride ne varsa dışarıda da o vardır. Bu bilinçli yaratımı yepyeni bir seviyeye taşır. Çünkü pratik yaparak DNA anten alıcınızı sizin için muhteşem kuantum sonuçlar vermesi için programlayabilirsiniz. Artık tezahürün arkasındaki bilimi anladığınıza göre kuantum gerçekliğinizi bilinçli olarak şekillendirmenin ve en çılgın hayallerinizi çekmenin 3 kritik anahtarını sizlerle paylaşabiliriz. Bunlardan ilki kalbinizin arzuladığı şeyi netleştirmektir. Deneyimlemek istediğiniz nesneli sonuçları canlı bir şekilde hayal edin ve onları açıkça tanımlayın. Bu tanımlama sürecine bütün duygularınızı dahil edin. Sanki imgelemeniz şu anda yanınızdaymış gibi onları görün, kokun, tadın ve hissedin.
Bu gelecek hayaline öylesine çılgınca aşık olun ki diğer tüm seçenekler sizinle kıyaslandığında sönük kalsın. Enerjisel aktarımınız bu düzeyde bir manyetik inanca sahip olduğunda evren kendini sizin tanımladığınız matrise göre yeniden düzenlemek zorundadır. İkincisi, minnettarlığın gücünü kucaklayın. Bunu günlük meditasyon ya da dua, doğada zaman geçirme ya da doğal olarak sizi minnettarlıkla dolduran herhangi bir güçlü şekilde yapabilirsiniz. Sadece aldığınız nimetler üzerinde durun. Daha fazlasının nasıl geleceğine odaklanmayın. Minnettarlık en yüksek seviyede enerji frekansı üretir. Titreşiminizi hızla yükseltecek ve sizin için tezahür etmeyi bekleyen sınırsız kuantum potansiyellerinizle hizalanacaksınız. Üçüncüsü, içsel rehberliği takip edin. Sizi ileriye doğru yönlendiren sezgisel dürtülere, içgüdüsel hislere ve dejavuya çok dikkat edin. İçsel pusulanızı geçersiz kılmaya çalışan korkuları, şüpheleri veya endişeleri yok edin. Önünüzdeki büyük resmi görmeden her bir kuantum noktasını tezahür ettirmeye ve birleştirmeye devam edin. İşte radikal özgüven burada devreye girer. Bu üç anahtarı inanarak takip ederseniz, olağanüstü yeni fırsatlar, insanlar ve oyunun kurallarını değiştiren talih kuşları sihirli bir şekilde dünyanıza akacaktır. Çünkü bu kozmik dansı düzenleyen bilinçli yaratıcı sizsiniz. Vizyonunuzda kristal berraklığına ulaşarak, titreşiminizi sonuç frekansına ayarlayarak ve eş zamanlılığın ilham verici eyleminize rehberlik etmesine izin vererek, hayalinizi başlatmak için tam olarak ihtiyacınız olan şeyi tezahür ettirebilirsiniz. O halde hemen şimdi herhangi bir ezici hedef seçin, paylaştığım bu üç tezahür anahtarını uygulayın ve sihrin ortaya çıkışını izleyin. Umarım tezahür biliminin kilidini açan bu videoda muazzam bir değer bulmuşsunuzdur. Bu kuantum içgörülerle ilk karşılaştığımda hayatımın tüm gidişatı değişti. Kendimi koşulların çaresiz bir kurbanı gibi hissetmekten, gerçekliğimin bilinçli bir yaratıcısı olarak kontrolü ele almayı seçtim. O zamandan beri de arkama bakmıyorum. Öyleyse bu bilgileri alın ve uygulayın. Sizi çağıran herhangi bir hayal hedefini seçin ve onu tutkuyla tezahür ettirmek için 30 gün ayırın. Frekans kadranınızı istediğiniz sonuca ayarlayın. Bu hissi düşünce enerjiniz ve DNA anteniniz aracılığıyla kuantum alanına net bir şekilde iletin ve ardından sihirli evrenselliğin ayrıntıları halletmesine izin verin. Bu videoyu değerli bulduysanız lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun. Böylece bu aydınlatıcı bilgilerle başkalarına da ulaşabilirim. Bir topluluk olarak küresel bilinci kolektif olarak yükseltme ve en çılgın hayal gücümüzün ötesinde bereketli bir geleceği tezahür ettirme gücüne sahibiz. Haydi hep birlikte büyük hayaller kuralım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.